Merhabalar arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun. Kanalıma hoş geldiniz. on bir Ocak iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu kabine toplantısı sonrası Sağlık Bakanımız Doktor Fahrettin Koca'nın sosyal medya hesaplarından yayınlandı. Bizler de dünkü veriler ile değerlendirerek yorumlayıp sizlere anlatmak amaçlı bu videoyu hazırladık. Şimdi tabloya geçelim. Öncelikle genel bir tabloya baktığımızda arkadaşlar haftalık verilerimiz yenilendi. Öncelikle bunu söyleyeyim. Test sayısı yeniden yükseldi. yüz seksen bini geçti. Vaka sayımız çok az bir miktarda arttı. Düne göre arttı. Aslında test sayısı artınca vaka sayısı da arttı. Genel manada düşüşte, düne göre yükselişte arkadaşlar. Hasta sayısı da e, devam ediyor düşüşü. Vefat sayısı düşüşü devam ediyor. İyileşen sayısı on binin üstüne çıktı bugün. Ağır hasta sayısının düşmesi devam ediyor. Aktif e, vaka sayısı çok az bir miktarda düştü. Şimdi geçelim tabloya. Bakalım bugün koronavirüs tablosunda ne olmuş ve de haftalık verilerde neler olmuş. Bugün yüz seksen bin üç yüz üç vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Düne göre test sayımız on yedi bin beş yüz on yedi kişi arttı arkadaşlar. Dün yüz altmış iki bin yedi yüz seksen altı vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmıştı. Hafta sonu ve sokağa çıkma yasağından kaynaklı test sayısı birazcık düşmüştü. Bugün ise test sayımız yeniden yüz seksen binlere çıktı. Cuma günü ise yüz seksen dört binlerdeydi. Cuma'ya göre dört bin küsür düşmüş durumda da diyebiliriz aslında. Koronavirüslü hasta sayısı arkadaşlar düne göre bin seksen iki kişi arttı. Dün dokuz bin yüz otuz sekiz koronavirüsü pozitif vakamız vardı. Bugün ise on bin iki yüz yirmi pozitif vakamız var. Düne göre bin seksen iki kişi artmış durumda. Test sayısına göre normal arkadaşlar düşüşte, dediğim gibi e, düne göre yükselişte, normale göre genel manada düşüşte vaka sayımız, bu sevindirici. Koronavirüsü hasta sayımız bin sınırına geldi arkadaşlar. Düne göre on dört kişi düştü. Dün bin on yedi koronavirüsü hastamız vardı. Bugün ise on dört kişi azaldı ve bin üç koronavirüsü hastamızın olduğu görüldü. bin sınırına geldi ve yarın binin altına düşecek arkadaşlar, bunu söylüyorum. Koronavirüsten vefat eden hastalarımızın sayısı düşmeye devam ediyor. yüz yetmişlere kadar düştü. Dün yüz yetmiş altı vatandaşımız koronavirüsten vefat etmişti. Bugün ise iki kişi düştü ve yüz yetmiş dört vatandaşımız koronavirüsten vefat etmiş oldu.
Koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımızın sayısı düne göre bir hayli artmış durumda arkadaşlar. Bu bizi sevindiriyor. on binin üzerine çıktı. Düne göre iki bin yüz doksan sekiz kişi arttı arkadaşlar. Dün sekiz bin, sekiz bin yüz üç iyileşen koronavirüsü vatandaşlarımız vardı. Bugün ise on bin üç yüz bir iyileşen koronavirüsü vatandaşlarımız var. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. İyileşen sayısı ile, ile bugünkü iyileşen sayı ile bugünkü vaka arasındaki fark seksen bir arkadaşlar. İyileşen sayısı bugün vaka sayısını geçmiş durumda. Güzel bir netice gördüğünüz gibi. Haftalık verilerimiz e, güncellenmiş demiştim arkadaşlar. Şimdi onları açıklayalım. Hastalarımızda zatürre oranı geçen hafta yüzde dört virgül üçtü. Bu hafta yüzde sıfır nokta iki arttı. yüzde dört virgül beş oldu. Bu iyi bir gelişme arkadaşlar, bunu belirtmek isterim. Yatak doluluk oranımız ise geçen haftaya göre çok az bir miktarda artmış arkadaşlar ama yüzde ellinin altında devam ediyor. Geçen hafta yüzde kırk dört virgül, yüzde kırk dört virgül iki idi. Bugün bu hafta ise yüzde kırk beş virgül beş olarak oluştu. Erişkin yoğun bakım e, doluluk oranımız ise geçen haftaya göre bir hayli düşmüş durumda diyebilirim. yüzde altmış sınırına geldi. Geçen hafta yüzde altmış yedi virgül yedi. Evet, yüzde altmış yedi virgül yedi idi. Bu hafta ise yüzde altmış altı virgül pardon düzeltiyorum yüzde altmış virgül altı. Filyasyon oranımız ise geçen haftaya göre pardon geçen hafta erişkin yoğun bakım doluluk oranımız yüzde altmış bir virgül yedi idi. Bu hafta yüzde altmış virgül altı. Yanlış bilgi vermek istemiyorum arkadaşlar. Düzelttim bunu. Ee, özür diliyorum sizlerden. Ventilatör doluluk oranımız, yani solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı geçen hafta yüzde otuz iki virgül dörttü. Bu hafta ise çok az bir miktarda düştü. yüzde otuz bir virgül dört oldu. Ortalama temaslı tespit süremiz ise on saatten sekiz saate düştü arkadaşlar. Filyasyon oranımız ise geçen haftaya göre aynı kaldı. Ondan önceki haftada aynıydı. yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz olarak filyasyon oranımız kalmış durumda.
Ağır koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı ise düne göre çok az bir miktarda düştü. Dün iki bin sekiz yüz on bir ağır koronavirüsü vatandaşlarımız vardı. Bugün ise iki bin yedi yüz seksen üç ağır koronavirüsü vatandaşlarımız var. Düne göre yirmi sekiz kişi düştü. Ağır koronavirüsü sayımız son bir aydır düşüşte arkadaşlar. Türkiye'de on bir Mart'tan bu yana yirmi altı milyon üzerinde koronavirüs testi yapıldı. Türkiye'de yirmi altı milyon üç yüz yetmiş altı bin yedi yüz seksen dört vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Bu testler içerisinden iki milyon üç yüz otuz altı bin dört yüz yetmiş altı vatandaşımızın koronavirüse yakalandığı tespit edildi. iki milyon üç yüz otuz altı bin dört yüz yetmiş altı koronavirüsü vatandaşlarımızdan yirmi üç mi-, yirmi üç bine yakın vatandaşımız koronavirüsten hayatını kaybetti. E, bugünkü veriler ile toplam vefat sayımız yirmi iki bin dokuz yüz altmış, yirmi iki bin dokuz yüz seksen bir, yirmi üç bine yaklaştı. Koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımızın sayısı ise iki milyon iki yüz sekiz bin dört yüz elli bir oldu. Ayrıca bugünkü toplam vaka sayısı ile toplam vaka sayısı ile, e, toplam iyileşen sayısı arasında da yüz yirmi sekiz bin fark var. Geldik aktif durumda bulunan koronavirüsü vatandaşlarımıza. Düne göre sadece iki yüz elli beş kişi düştü arkadaşlar. Dün yüz beş bin iki yüz doksan dokuz koro-, aktif durumda bulunan koronavirüsü vatandaşlarımız vardı. Bu, bugün ise yüz beş bin kırk dört a-, aktif durumda bulunan vatandaşlarımız var. Vakalar düştü diye arkadaşlar refa-, rehavete kapılmayalım. Koronavirüs tedbirlerine uymaya devam edelim. Tedbirsizlik bizi her zaman koronavirüse iter. Sosyal mesafe, maske ve temizlik kurallarına dikkat edelim. Geldik bugünkü videomuzun da sonuna. Kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videomu izledikten sonra bir beğeni, bir de yorum eklemeyi unutmayın. Düşünceleriniz bizim için önemlidir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.